İşler nasıl? Açılmaya başladı mı?
Beklentim, beklentimiz gibi değil ama buna da şükür.
Çok şükür. İyi.
Ama beklentimiz gibi değil.
Anladım. Şimdi elektrik parasından çok şikayet vardı.
Elektrik parasına var.
Kiraların e, stopajından çok var.
Ham maddeye var. Ondan sonra size şunu söyleyeyim, tedarik problemi var.
Ya öyle var mı?
Tabii. Şu anda paranızla gidip mal alamıyorsunuz.
Tedarik de var. Bunu ilk duyuyorum. Ha, onu ilk duydum. İşler nasıl?
İşler şu anda çok kötü, durgun yani şu anda piyasa bayağı bir durgun.
Evet.
Ee, daha yeni saat on iki, daha yeni siftah ettik yani. Daha yeni yeni siftah, beş dakika olmadı yani.
Ben bizimkilere talimat verdim alışveriş edin diye.
İşler bayağı bir durgun.
E,
Yok e, sağ olsun zaten sizin arkadaşlardan, evet onunla siftah ettik.
biri mi aldı? İyi. İyi. Hadi bakalım yani <laughs> bereket getirelim.
Allah razı olsun.
Siz ne iş yapıyorsunuz?
Memlekete al.
Ben inşaat sektöründe.
Sizde işler nasıl?
Ki bitik.
Bitti mi?
üç liralık demir on iki lira oldu. yüz doksan liralık beton üç yüz elli lira şu an. Yani biz işleri hepsini kapattık.
Vay. Kaç insan çalışıyordu yanınızda?
Şu an altmış.
Ondan evvel. İşler iyiyken altmıştı, şu anda hiç kimse.
Şu an sıfır. altmış sıfır. Sıfır, evet.
Yani altmış kişi de sizin e, bu şeyle beraber, zorlukla beraber onlar da dışarıda.
Evet.
Vay be. Arkadaş.
Maalesef.
Şu anda asgari ücreti dört bin liraya çıkarmaya çalışıyor ama bütün vergilerle maliyeti bu sefer bize altı bin beş yüz liraya oturacak. Ve ben mecburen işten çıkarma yapacağım, kadromu küçülteceğim. Ee, bununla alakalı bize siz ne vaat ediyorsunuz?
Biz şöyle, biz dört bin lira dedik. Yani bu tabii dolar on beş liraya çıkmadan evvel o dört bin lira dedik ama bu dört bin liranın beş yüz elli lirasını sizin adınıza, yani işverenin adına devletin üstlenmesi gerektiğini söyledik.
Evet.
Dolayısıyla bu artışın size maliyeti yüzde yirmi bir, şeye e, yansıması, e, işçiye yansıması, işverene yansıması ise yüzde kırk olacaktı.
Evet.
Şimdi bu arkadaşlara biz bunları dinletemiyoruz kardeşim.
Evet.
Yani yirmi dört aydır ben geziyorum. En büyük, e, ya ister şu dükkanda çalışanın, ister sanayicinin en büyük problemi şey, yani üretim düştüğü için, alım gücü düştüğü için, ham maddeler yükseldiği için şöyle bir sorunuz var.
Evet. Evet efendim.
Elektrik parasından tutun, mazota, her yerde, bütün her, yani şey dahil, çiftçi dahil, bir de şeyden çok şikayetçisiniz.
Evet. Evet.
Bu çalıştırdığınız kişilerin E, maliyetinden.
Evet efendim, evet efendim.
Dolayısıyla o maliyet diğer maliyetlerle birleştirdiği zaman sizi çok zora sokuyor. İşte bizim önerimizde dört bin olsun, temiz eline iş görenin, işçinin dört bin geçsin ama bunun beş yüz elli lirasını devlet üstlensin.
Evet efendim. Evet. Efendim biz dört bin vermeye hazırız işçimize.
Biliyoruz. Yani orada sorunuz yok.
Tabandan bir kalkınma başlasın. Ee, ama vergi yükünü üzerimizden alın.
Bak arkadaş, sizin sorunuz yok. Bak beş yüz elli lirayı üstlensin dedik biz.
Evet. Evet efendim. Evet efendim.
Bu hepinizin meselesini çözüyor.
Teşekkür ederiz efendim.
Çünkü hiç işçisinin maaşından şikayet eden bir işverenle karşılaşmadım.
Biz, biz dört bine de hazırız, beş bine de.
Bak, o, bakın hiç ondan hiç şikayet eden rastlamadım.
Yeter ki tabandan bir kalkınma başlasın ama vergi yükünü üzerimizden alın Sayın Başbakan.
Evet. Aynı fikirde.
Biz kalifiye elemanlar değiliz burada. Ya tarlaya gideceğiz. Tarlaya yövmiyeye gideceğiz.
Tarlaya da gidilmiyor. Şimdi tar bugün yolda durdurdular beni hep.
Tar, tarlaya da Suriyeli arkadaşlarımız gidiyor artık.
Ekemedik diye. Ekemedik diye.
Heh, ekemedik. Gübre alamıyoruz, mazot alamıyoruz. Orada da e, iş yok.
Evli misiniz?
Aç. Evet evet.
Kaç çocuk var?
Üç çocuk.
Allah korusun. Tableti var mı çocuklarının?
Yok.
Kaç işçi çalışıyor burada?
Sıkıntılarımız çok büyük. iki yüze yakın.
iki yüze. Turp yıkanıyor.
Evet.
Günlüğü ne kadar?
Günlük yüz lira falan.
yüz lira.
Evet. Yani geçinmesi de mümkün değil.
Ne kadar sürüyor bu yıkama? Bu yıkama ne kadar sürüyor?
dört, dört ay.
Dört ay sürüyor.
Yani bu bölgede aşağı yukarı altı bin kişi falan iş imkanı var bu bölgede.
Dört ayda anladım. Anladım. Yetiştiriyorsunuz, üretiyorsunuz.
Baş, genel başkanım,
Ondan sonra sevk etmeye geldiğinde durum ne?
durum kötü abi. Girdiler çok pahalı.
Onu soruyorum.
Şu poşetleri geçen sene üç yüz yetmiş bin liraya alıyordu. Şimdi bir milyon yüz. Herhal bugün gene bir zam gelir.
Evet, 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 evet.
Dolar yükseldi. Mazottan perişanız. Şu araba geçen sene altı milyon liraya gidiyordu. Şimdi dokuz buçuk milyon liraya gidiyor.
Oo.
Yani yüklediğim turp kamyon kirasından, kamyon kirası turptan fazla.
Oo. Nasıl olacak?
Vallahi bilmiyorum. Çalışanlarım için didiniyorum.
Evet, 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 evet.
Yoksa bırakmam lazım. Durumlar pek iç açıcı değil.
Evet. Geçen sene kaçtı? Şimdi,
Geçen sene bu zamanlar bu turpun torbasını yirmi sekiz bin liraya veriyordum efendim.
evet.
Yetiştiremiyordum.
Şimdi,
Şimdi alan yok. Böyle İstanbul'a yüklüyorum şimdi şunu.
evet.
on sekiz liraya on yedi liraya veriyorum.
Oo.
Girdiler üç katına fırladı.
Tabii. Evet.
E, turp da on yedi lira on sekiz lira torbası.
Gübre fiyatları yani on beş on altı lira oldu.
Evet, biliyorum.
Nasıl ekeceğiz bunu?
Evet.
Veresiye alayım yirmi liraya.
Evet. Evet.
Ne kazanacağız bilmiyorum yani.
Ekebildiniz mi bu sene?
Yok daha boş ha. Her yer boş.
Alamadık gübreleri ki.
Gübre alamadık. Tohum alamıyorlar, gübre alamıyorlar.
Bütün damızlık hayvanlarımız kesime gitti.
Şimdi hayvanlar da satıyor. Yem de yükseldi.
Ay, çok
Hayvan
Bilmiyorum.
yükseldi.
mandacılık yapıyoruz biz.
Evet.
Ama yem alamıyoruz. Yemin torbası iki yüz elli milyon. Nasıl alalım yani?
Her gün zam geliyor.
Az.
Yani günlük zam olmaz böyle ki ya.
Tabii.
Köylerde
Zarardayız.
Ben bu zamana kadar M H P'ye oy veriyordum.
hayvancılık bitti. Köyün sütü kendine yetti.
Bundan sonra yani M H P zaten AK Parti var gitmiyor. Bitti. M H P'ye de vermeyeceğim. Çekin yani.
Bitti bu iş. Günlük zam olmaz ki yani. Senede bir olurdu, altı aya bir olurdu. Her gün zam. O dolar bildiğiniz gibi on beş bilmem kaç lira.
Dolar ne olacak bu dolar?
Bugün saat ikiyi bekliyor millet.
Allah Allah.
Bir de daha,
Evet, saat ikide.
İnşallah başkanım sizlerin sayesinde düzelecek yani bu, yoksa
daha iyi yükselir. Daha iyi yükselir.
İnşallah,
tek
Aslında bak
inşallah.
beklentimiz
Türkiye'nin imkanları geniş kardeş. Bak yolsuzluk yapılmasa, israf yapılmasa, üretime gidilse, kayırma yapılmasa, şimdi siz beni durdurup bu konuşmayı yapıyor olmazdık.
Evet, doğru. Evet, evet. Evet.
Çok uzun zamandır şuculuk buculuk üzerinden oy veriyorsunuz.
Evet.
Halbuki oyunuzun çok kıymetli olması lazım.
Bundan sonra öyle olacak.
Ha böyle var ya, titretin.
Uyumuşuk yani.
Bak titretin bizi, titretin.
Evet, evet. Titreyeceğiz. Evet,
İnşallah, inşallah.
Siyasetçiyi titretin.
aynen, aynen.
Karşınızda titresin.
Evet, aynen,
İnşallah.
Eskiden ekmek aslanın ağzındaydı, şimdi aslan da aç başkanım.
aynen.
Evet, ay.
Bir şey yok. Geçen benim iki yıldan beri zararım üç yüz bin T L. Kar ettiğimi boş verin, zararım üç yüz bin T L.
Kesime gitti hep damızlık
Vay.
Yani
hayvanlarımız.
Ha, tarlalar ekemiyor. Gübre alamıyor, vere yükseliyor. on beş oldu. Daha gidiyor bak.
normalde aylık gelirimiz kırk bin kırk beş bindi bizim. Biz iki yıldan beri zararımız üç yüz bin T L.
Adam, adam her konuştuğunda dolar yükseliyor.
Zararımız üç yüz bin T L.
Konuşmasa daha iyi yani.
Millet bizi çağırıyor, emir baş göz üstüne. Bugünler geçer inan, yemin bayrak üstüne.